Bakın dün ülkenin en büyük ihracat kalemleri patır patır çöküyor. Sabahleyin de verdim. E, Tofaş'ın e, kar, kar durumu açıklanmış. Okuyacağım birazdan. Yani zarar durumu açıklanmış. Şimdi yüz yirmi bir milyon lira zarar. Önemli bir rakam mı? yüz yirmi bir milyon lira önemli değil. Yani neden önemli değil? Abi bir daire zaten beş milyondan. Yani ne olur? Koskoca şey, arabacı, otomotiv, lokomotif şirketi. Yani yüz yirmi milyon, yani bir apartman kaybetmiş ya. O kadar yani. Bu büyük bir şey değil. Ama böyle başlar arkadaşlar. Ne diyordu ihtiyar balıkçı? Önce buçuk buçuk kaybediyordum. Sonra bir gecede çöktüm diyor. Ha. O noktaya giderken panik başlıyor. Şimdi abi tamam bekleyelim birkaç ay daha. üç ay sonra bir yedi yüz sekiz yüz milyon zarar etsin. Sonraki ay iki üç milyar zarar etsin. Öyle olur. Göreceksiniz o boyutlarda. E, dolayısıyla zaten iki konuya eğildim. Bir, temettü belli şirketlerden temettü yüksek veren bir şirket bu. Temettü veren şirketlerden hayır gelmez. İkinci, petrol, petrol işleme, petrol türevleri. Dünyada hiç iyi bir geleceği yok. Onu söyleyeyim size şu anda. Aynı şekilde en güvenilen sektörler gümbür gümbür gidiyor. Giderken içeride bir de dolar karşı taraftan rüzgarını arkasına almayıp karşıya aldığı için kurla iki katı kötü gidiyoruz. Öyle söyleyeyim size. Bu gidişin gidişi yok. Yani bu, bu yol yol değil. Onu söyleyeyim. Ha, benim öne, önereceğim bir yol olamaz. Ben niye önereyim ki? Bana ne lan? Ben mi batırdım? Pisleten temizletsin. Kirleyen temizletsin. Biz kirletmedik. Ha, ben mi çıkarttım? Ben olması gerekeni söylüyorum. Bunlar çıkarılmasaydı bugün ülkeye e, şey yerine böyle gözünden ışık parlayanlar falan yerine gelseydi yapacakları çok belliydi. Akşam önce devalüasyon yüzde otuz kırk elli nereye giderse gitsin. İnsanlar yurt dışına tatile matile araba almayı falan hayal bile edemeyeceklerdi. beş milyon on milyon bir araba. Her şey ithal olan her şey kesilecekti bıçak gibi. Adamın amacı o zaten. Her şeyin bıçak gibi ithalatın kesilmesi, içerideki üretimi arttırmak. Niye? Döviz kurumuz çok düşük, yüksek kaldığı için yurt dışına mal satmamız çok kolaylaşacaktı ihracat. Şu anda bu konuştuğumuzun yüz seksen derece tersi yapılıyor. otuz altı lira Kars'ta olan döviz kuruyla ülkedeki bütün ihracat yapan şirketlerin hepsinin sonları hiç parlak değil. Yani başları da parlak değil, sonları da parlak değil. Bunlar tabii ülke ekonomisi açısından konuşuyoruz. Yoksa söylüyorum doların elli lira olması, altmış lira olması bizi bireysel zengin yapmaz. Oradan üç kuruş altından kazanacağız diye oradan dolardan servetimiz şu anda diyelim bir evimiz iki yüz bin dolar ediyorsa aşırı değerli şu anda Türk lirası olduğu için. Ee, yani mesela evinin değeri on bir milyondu, dokuz milyona düştü. Hiç para kaybetmedim aslında. Neden? Çünkü on bir milyondan dokuz milyona düşen ev şu anda dolar cinsi eski fiyatına göre üzerine zam almış durumda. Tamam, onu anlayın. Yani dolar cinsi herkes muazzam para kazanıyor mülkte olanlar. T L olarak düşse de diyor, bakın düşse de çıkmayı geçtim.